Yani Tuğçe Hanım, bekletmeme taraftarıyım. Arada şu NST kötü değil. Genelde bu 3 günlük bir şey sağlıyor bize. Yani 3 gün bebek sıkıntıya girmez gibi dese bu %100 bir kanıt değil. Suyu bu kadar azken, büyüme zaten duraklamışken, artık 36'ya da girmişken bence bebek daha da kötü etkilenmeden dışarı çıkartmak, içerideki ortam artık onun için şey değil, yeterli değil.
Tamam mı?
Torunun doğacak mı?
Doğacak doğacak, çok şükür inşallah alacağız.
Gittin rüyanı gördün mü?
Rüyam yattım, oğlumun odasını gezdim, rüyamda gördüm. Çok güzel ama maşallah. Aynısı gelecek, merak etmeyin.
Yasak elini görmüşsün sadece.
Yok. Evet. Siz görürsünüz.
Neyse.
5 metre mi vereceğim size?
Gerek mi ördüm?
5 metre olsun ya.
Yani kısa gelirse şey yapamazsınız.
Bir şey olmaz. Mavi var evde, ek yaparım artık. Kapının arkasına. Organizasyon bu kadar oluyor.
85 liraymış. Şey yaparız.
Kapı süsümüz ve biz. Çektiğim en zor vlog olabilir. Bugün acil sezeryana alınıyorum. Bebeğimin suyu bitmiş. O yüzden eşyalarımızı aldık. Anneanne ve babaanne ekmek alacaklar. Onlar kahvaltı yapacaklar. Ay, çok heyecanlıyım. Adem İzmir'den gelecek. Gelebilirse. O yüzden saat 3'e aldık. Çok duygusal. Çekebildiğim kadar çekeceğim.
Evet, şimdi karşıdayım ben. Ha, sabah Tuğçe'yle gittik doktora. İşte doktor dedi hemen alalım dedi. Hatta 11'e alalım dedi. Adem denizde diye saat 3'e şey yaptık. 3'te girecek sezeryene. Ya bu
Dondurma yedin, beni doğurmaya gittin.
dondurmayı yedim gece işte yaz <laughs> Ağustos ayı çok sıcak güzel bir hava. Baban dedi ki işten geldi. O zaman anneannenlerdeyiz. Evimizin yeri kırsal, doktor yok, hastane yok. Gittik bir hafta önceden oraya anneannenlere.
Bağcılar'a.
Bağcılar'a. Neyse işte baban işten geldi.
Ben de süsleniyorum bu arada. Saçlarım güzel oldu.
Dondurma yiyelim dedik. Gittik dondurma yedik.
Yediniz dondurmanızı.
Aşağıda Yasemin diye bir pastane vardı. Oranın şeyi dondurması çok meşhurdu eskiden.
Caddede.
Ha, caddede. Dondurma yedik, yürüdük, eve geldik. Gece bir de bir uyandım, bir felaket.
Sancın var.
Sancım var. Dedi bekleyelim biraz daha dedi ama sancım var.
Ondan sonra kadın sabah geldi. Bir iğne yaptı. Demek ki sancı iğnesiymiş o. Kadın iğne yaptıktan sonra Tuğçe, ben duramıyorum.
Sen suni sancı aldın o zaman. Sen de sanıyorsun ki almadım.
Tabii tabii. Ya bir iğne yaptı. İğneden sonra ben artık duramıyorum sancıdan. Şey diyorum ki ebeye, ben diyorum tuvalete gitmek istiyorum. Benim büyük şeyim geliyor diyorum.
<laughs> Ben büyük şey tuvalet. Bana niye kaka muamelesi?
Kadın diyor ki kesinlikle tuvalete giremezsin diyor.
Kaka muamelesi yapıyorsun bana şu an.
Evet, ondan sonra anneannen hep yanımda.
Sancı çekerken mi?
Anne. Tabii. Saat sabah 9.30'da.
Ha.
Ne dikiş ne kesme.
Daha anne kaç saat çekmişsin, daha kesmesi mi kaldı?
Ondan yaptım, normal insan gibi hiçbir şey olmamış gibi ayağa kalktım. Kucağıma aldım. Yatırmak da yoktu. Direkt gittik eve.
Kızım zaten normal doğurmuşsun sen.
Yani Eren'de örneğin dikiş vardı.
Tarlada doğurur gibi.
10 gün yatmıştım. Anneannem bakmıştı ya. Ama sen de hiç.
Yavrum sen 10 gün yattıysan ben sezaryenle bir ay mı yatacağım? O ne öyle 10 gün yatmak?
Vallahi. Şimdi ama şimdi her şey ilerledi Tuğçe. Önceden dikişler, mikişler böyle dokunduğun zaman, yıkandığın zaman eline gelirdi. Eskiden kaç yıldan bahsediyorum. Şimdi öyle değil ki.
91. Aa, yok Eren 98. Ordun doğuracak, sabah sabah rüyanı gördün.
Izniyle. Ay sabah rüyamda gördüm.
Başımızı derde soktun de.
Rüyamı anlattım ama benimle dalga geçtiniz, güldünüz, sırıttınız.
Ben niye dalga geçeyim sence? Ne güzel torununu görmüşsün ya.
Ama yüzünü görememişsiniz dediniz, bilmem ne dedin.
Yüzünü görememişsin. Zaten öyle olur hep rüyalarda. En güzel yerde biter rüya.
Ablasının elini elini gördüm. Çok güzeldi vallahi. Yumucuk yumucuk elleri vardı.
Yumucuk. <laughs> Yumucuk elli.
Evet.
Bilmiyorum nasıl bir çocuk olacaksın.
Sağlıklı da olsun da ne olursa olsun, kuru olsun, esmer olsun, zenci olsun.
Doğarsa eğer göreceğiz. Bugün saat 3'te. Bugün saat 3'te acil sezeryan reis.
Oy oy.
Ve ben makyaj yapıyorum ve süsleniyorum.
Evet sen
Gelenlere çirkin görünmemek için değil. Tamamen zaman geçsin. Tabii biraz da öyle fotoğraf çekeriz falan.
emin misin?
Mal gibi çıkmayayım diye.
Ay.
Keşke bir waterproof eyeliner alsaymışım kendime. Neyse maskara süreceğiz.
Kargoya verdiklerim bile gelmemiş. Baksana o kadar
Ya benim gelmedi yani. Battaniyem gelmedi. Başka kalın battaniye koydum. Yani niye geç saate bıraktım ama battaniyeyi, benim hatam. Bir de loğusa terliği almamaya karar vermiştim. Sonra almaya karar verdim. Neyse onu da bugün parti dükkanından aldık. Parti dünyası mıydı neydi?
giyersin böyle. Normal günlerde de giyebilirsin bunları.
Düz aldım zaten. Cifcifli almadım.
Cip cipli.
<laughs> Öyle şeylerden almadım. Doğuracağımı biliyordum ama. Yani buna çok emindim. Kaşlarımı aldım dün. Bıyıklarımı aldım. Eşyalarımı hazırladım. Makyaj çantamı, saç düzleştiricimi, her şeyimi tamamdı. İnsan hissediyor galiba böyle şeyleri.
Hayır, doktor öyle dediği için sen de hazırlıklısın ana, tedbirini alıyorsun.
Ama erteleyebilirim diye düşünmüştüm. Neyse kocam gelsin de. Kocam su bebeğin görsün istiyorum. Çünkü hastanede böyle cama çıkartıyorlar. Camdan izliyorsun. Giydirdikten sonra sana gösteriyorlar. İlla böyle arabayla getirmiyorlar ama.
Ha, sen direkt ilk önce camdan görüyorsun. Ama baba görmediyse de babayı ayrıca de gösterirler yetişemezse diye.
Tabii canım, o zaman kadar odaya mı gelir artık, nereye giderse.
Bugün eyeliner sürmeyeyim çünkü ağlamayı düşünüyorum doğumhanede. <laughs>
Kesin ağlayacaksın eminim ben.
Kesin ağlarım. O yüzden şöyle bir far paletimle.
Ben de ağlarım, ben de eminim.
Bir de makyaj fırçası.
Ben biri karşımda ağlayınca ben zaten ağlıyorum.
Sen de iyi ağlak çıktın.
Evet, ben film seyrederken o ağlıyoruz.
<laughs>
Haberde bir şey sıksın ağlıyoruz.
Yaşlandınız diye mi böyle oldu?
Biz
Bu gazı Atlas için veriyorum. <laughs> Doğuma gidiyorum kendi arabamla. <laughs> Anneanne.
Evet canım.
Hazır mısın bugün torununu görmeye?
Ay hazırım hazırım.
Resmen doğuma gidiyorum. İnşallah bebişkom iyi olur.
Evet aynen. İnşallah. Allah'ın izniyle. Allah yardımcımız olsun Atlas'ın senin.
Her şeyimizi hazırladık. Hastane odasına gidersek süsleyeceğiz. Atlas şu an biraz tekme atıyor. <laughs>
Anladı sanki. Dünyaya geleceğini.
Vallahi. Babam bizi takip ediyor mu? Evet. Kapatabilirsin. Pusetim nerede? <laughs> Puseti doldurmaya gidiyoruz arkadaşlar. Ay çok gerginim ya. Aşırı gerginim ve saçma sapan konuşuyorum. Kesin duymuyorsunuz beni ama olsun. Evet. NST'ye bağlandım. Damar yolum açıldı. Adem inmiş geliyormuş. Aa Adem'e diyeyim ben şey... Neyse ben içerideyken yapar ya.
Büyüklü küçüklü mü takayım? Nasıl takayım?
Uzun uzun tak hepsini.
Uzun mu olsun?
Annem balonlarla cebelleşiyor.
Kameraya bakayım derken.
Anne. Hoş geldin. Bak ekip çalıştırıyorum ekibi ama o kadar yanlış yanlış yapıyorlar ki. <laughs> Yetiştin çak.
Vallahi yetiştim ya.
Bir de ben bunu yapamıyorum.
Şimdi ne yapacağım?
Ekip çalışıyor, kapı süsü.
Onu koruyacağına bunu veririm bana.
<laughs> Adamı düşürme anne, dikkat et.
Yok bunu tamam böyle iyi. Şimdi düzelteyim. Buradan fiyonk yapacağım. Aslında onu dışarıya getirip dışarıdan fiyonk yapacağım.
Bunlar dışarıda düz dursun.
Yani üç kişinin yapacağı yerde bu kadar
Ben hemşire gelmeseydi yapacaktım hemen de. Hadi onu da götürüyoruz kapıya.
kutuları niye?
Şimdi ortada durması lazım.
Araya mı?
Bant getirseydim keşke. Bakalım nasıl olmuş. Ya çok tatlı.
Çok güzel. Dırıt dırıt dıt. Dırıt dırıt dıt dıt.
Evet.
Gel, çok güzel oldu.
Sen çok çıkma. Her tarafına çık.
Ya bir şey olmaz. Kendinize iyi bakın.
Ay sen de kendine iyi bak. Çok şükür. Ay vallahi şükür. Bir tersi olur mu?
Bir şey kalmadı değil mi?
Evet, plaklarımı da çıkardım.
Hadi hayırlısı olsun inşallah.
Bu da asansörde
Allah versin.
Hoş geldin
ısınıyor.
Sağ hoş geldin bebeğim.
ufaklık.
Geçmiş olsun.
Hoş geldin cümleden Allah versin.
Gözünüz aydın.
Sonunda uyumuş ya.
Şimdi
Şöyle yakından bir çeksene. Ay ben onu yerim ya. Göremiyorum. <laughs>
çekime bir 5 dakika ara vereceğiz. Ben önemli şeyler anlatacağım.
Tamam. Tabii ki.
Beni güzelce dinleyeceksiniz.
Ağladın mı çok?
Ağladım ağladım.
Evet, bebişimiz doğdu şu an. Çok küçük. Ben biraz yoruldum tabii ki. Sezeryandı ama gene de yorucuydu. Epidural oldum bu arada. Yarım uyuştu. Doğar doğmaz bebeği gördüm. İşte annemler, teyzemler, dayımlar, herkes geldi. Babişko'yla kaldık.
Anne baba yalnız kaldık oğlum.
Çekirdek aileyiz biz.
Biz çekirdek aileyiz. Ne yapıyorsun?
Mis kokulu ne yapsın?
Gel bir selfie'mizi çekelim ya oğlum şunda.
Şunu
Gözü göz kapalı.
akşama kadar başında bekleyeceğim. Anneciğim ne kadar pamuk gibisin sen ya. Pamuk. Burnun büyük çıkıyor videoda anneciğim, fındık kadar. Bu da Bobby. Bu da anneanne.
Babamı
Bu da anneş. Anneş biraz yavaş yürüyor artık. Eskisi gibi değil.
biraz soğuk mu içerisi?
Biraz evet ne soğudu?
Bu kadar bir ufak göbeğim var. Elimde de bu var.
Üşümüş mü de?
Oğlan çıkış için hazırlanılıyor. Anneanne. Baba süslerimizi söküyor. Ben de eşya toplayacağım şimdi. Nereye koysam? Şuraya koysam. Çıkış yapıyoruz. Bu taraf değil miydi? Gerçekten günler sonra gün ışığı gördük. Özellikle ben.
Yuhu, eve gidiyoruz dedim. Kir çamaşırlarımıza bakın ya, çok reziliz. Annelerin videosunu çekmem lazım.
Yok. Yok hayır bir şey demedim.
Beşi bir yerde de bende de almak lazım. Yani. Bayramda.
<laughs>
Yok hayır hiçbir şey demedim.
Ay iki beşi bir yerde. Hadi sen bir tane al, yarısını ben ona veririm.
Yok çok pahalı. Beşi bir yerde çok pahalı.
Annem renkli gözlüysen anneannem beşi bir yerde takacakmış bize.
Yok hayır bir şey demedim.
Dedi annem, duydun değil mi annem?
Takmak lazım mı falan böyle hani.
Wow.
Parası olan taksın dedim.
<laughs>
Yok hayır ben fakirim, para ne nerede?
Fakirmiş. Anneannem fakirmiş aşkım. Bir daha yüz verme ona.
Ben fakir bir adamım.
Gülme bir daha ona. Evet arkadaşlar, eve geldik. Birkaç gün geçti. Bebeğimizin göbeği düştü. Şimdi banyo yaptıracağız. Ben eşyalarını hazırladım. Yanımda olduğunuz için teşekkür ederim. Şimdiden iyi dilekleriniz için de çok teşekkür ederiz. Biz kavuştuk çok şükür. Allah bu yolda olanlara yardımcı olsun. Güzel bir an olsun diye çektim özellikle. Biraz duygusaldı. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.